Tabii şu anda Fenerbahçe altmış iki puanda. Hemen arkasında Konyaspor altmış bir. Yani orada e, ligi ikinci sırada tamamlayabilmek adına da Fenerbahçe için önemli.
Fikstür olarak Konyaspor'un fikstürü daha iyiymiş gibi gözüküyor bakıldığı zaman. Çünkü Fenerbahçe'nin bir Beşiktaş maçı var, Antep maçı var. Riskler var. Ama şöyle de bir bakıyorum şimdi üç tane e, mağlubiyet görmeyen Fenerbahçe'nin oynadığı maçlar Kayseri, Galatasaray ve e, Göztepe. Üçü de aslında zor karşılaşma. Birisi derbi olmak üzere. Kayseri'ye dört sıfır yeniyorsunuz. Galatasaray'a iki sıfır yeniyorsunuz. Gol yemiyorsunuz. Bundan önceki şöyle dört beş maça bakalım. Hep bir gol bir gol. Trabzon maçı, Kasımpaşa maçı, ligin ikinci yarının özellikle en önemli takımlardan bir tanesi. Hep zor takımlara karşı oynadı. Ben de tekrar söylüyorum, bu maç sert bir karşılaşma olacaktır. Ama e, İsmail Hoca'nın Rizespor camiasını biliyor olması, orada fazla değil daha bir sene önce takımı çalıştırıp oradaki atmosferi, oradaki havayı da biliyor. Bunu da bir avantaja çevirmek isteyecektir. Her şey olabilir. Ya tekrar söylüyorum, Fenerbahçe kazanıp yoluna devam edebilir. Kaybettiği anda çok ciddi bir avantaj kaybeder ikincilik için. Trabzonspor o zaman Adana Demirspor maçını kazanırsa şampiyonluk için, ama Fenerbahçe oynadığı futbolla, o yakalamış olduğu havayla, şimdi sezon başında ne diyorduk? Fenerbahçe kalesi diyorduk değil mi Kadıköy mesela? Uzun zamandır orada üst üste bir seri yakalamıyordu. Ama şimdi camiasıyla öyle bir kenetlendi ki her maç şu anda artık derbi maçı da dahil elli bin kişiye. Şu anda Gaziantep maçını
Göztepe maçında açıkçası gelen taraftarlar bile herhalde birbirlerine bakınca bu kadar var mı izlemişlerdir. Yani kimsenin beklemediği bir şey vardı.
çünkü özlemişlerdi ama bunu. Zaten hep böyleydi ama. Son birkaç senedir o kötü gidişten dolayı bir insanlar futboldan soğumuştu.
Tabii. Tabii.
Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bu tip camialar eğer yarışın içinde varsa her zaman o stadı doldururlar.
Evet.
Hava, yağmur, çamur fark etmez. Fenerbahçe'nin şu andaki gidişatındaki, bu yükselişindeki en önemli etkenlerden bir tanesi taraftarı. Yani taraftarıyla takım birleştiği zaman eskiden yuhlanan bir topluluk vardı.
Evet.
Futbolcuların ayağı titriyordu maça çıktığı zaman. Oyuncu değişikliklerine bakalım. Yuhlanan bir futbolcu topluluğu görüyorduk yani. Oyuna girenle çıkan arasında. Çıkanları genel sen ma- maçları canlı izliyordun. Yani çıkarken yuhlanan bir Fenerbahçe'den şu anda alkış ve gireni de motive eden bir Fenerbahçe'ye geldik.
Yani çıkan da yuhlanıyordu, giren de yuhlanıyordu.
Ya iş öyle bir ortamdaydı. Yani hiç alışık olmayan bir durumdu. Ben Fenerbahçe'de bunu yani uzun yıllarda çok ender maçlarda görmüşsündür. Ama şu andaki bu futbol iyi olunca İsmail Hoca ile beraber bir çıkış yakaladım. Futbol da keyif vermeye başladı. Şöyle bir beş altı haftalık maça bakalım Ergin. Hakikaten Fenerbahçe maçlarını izlerken keyif alıyorsun yani.
Doğru.
E böyle olduğu zaman da taraftar da geliyor elli bin kişi seni. Hatta o stadı dolduruyor. Yani altmış yetmiş de olsa dolacak şekilde geliyor. Bugün mesela şimdi Fenerbahçe kazanmış olsa yarınki karşılaşmayı Gaziantep maçını haftaya düşünemiyorum yani.
Doğru.
O elli bin kişinin bilet almak için herkes sıraya girecektir yani.
Bunu takım sağladı. Yani Fenerbahçe taraftarı takımı bir anda ıslıklarken şöyle düşünmedi. Ya hadi biz ıslığı kesilip artık desteğe dönelim demedi. Dünyanın her yerinde büyük takımlar kötü gittiğinde tribün reaksiyonu olur. Futbol takımı aldığı skorlarla, ortaya koyduğu mücadeleyle taraftarı kendine döndürdü. Ama öyle bir kötü görüntü vardı ki Vitor Hoca'nın son dönemi ve İsmail Hoca'nın ilk dönemi. Adeta böyle ayağına kum torbası bağlanmış, ununu elemiş, eleğini asmış Fenerbahçeli futbolcular sahada geziyordu. Gustavo, Sosa falan çok acayip bir görüntü vardı. İnanamıyordum ben izlerken. Takım çehresi değişince taraftar da ister istemez tabii ki sana destek vermek durumunda kalıyor. Yani bu aslında bir rol model, hem teknik adamlar hem futbolcular için örnek teşkil edecek bir süreç bu. Anlasınlar ki taraftar dediğin şey, yani taraftar buraların asıl unsuru. Sizler değişiyorsunuz, onlar kalıyor ama ne zaman destek verir, neye protesto ederi? Ya durup dururken kimse kimseye ıslık çalmaz abi. Durup dururken kimse kimseyi yuhlamaz. Yani şahsi bir garezi olması lazım. Şahsi garezin varsa da sesin duyulmaz. Tek başına futbolcuya e, duyuramazsın zaten. Ama kitle halinde hareket ediyorsa bir kendinde arayacaksın, bir aynayla yüzleşeceksin yani. Bu rol model olsun bence bundan sonraki süreç için.
Ben şöyle sıralamıştım onu. İsmail Kartal önce oyuncuları kazandı. Sonra oyununu kazandı. Oyunu kazandı dememin sebebi şu. Fenerbahçe'nin puan kaybettiği haftalarda da aslında oyun anlamında Pereira dönemine göre daha e, yüksek tempoda. Yani koşu mesafeleri arttı, ikili mücadele kazanma sayısı arttı, oyuncuların reaksiyonu arttı vesaire gibi gerekçelerle oyunu kazandı. Sonra skoru kazandı ve bütün bunları gören taraftarı kazandı. Taraftarı kazandı. Yani evet şu anda çıkışta taraftarın çok büyük bir etkisi var ama evinde oturan taraftarlar bir anda ya hadi gidelim biz de bugün takıma destek olun demediler. Takımda bir ışık görünce onlar da el attı.
Onu, onu zaten zaten onu ifade ettim.
Bu şekilde.
Oradan dolayı mesela şimdi biz dünya yıldızı Mesut Özil'in kadro dışı kalmasını, takım şu şekilde çıkış yakalayıp ikinciliğe oturmamış olsaydı her gün Mesut Özil'i konuşuyor olacaktık.
Evet. Evet.
Sezon devre arasında büyük umutlarla transfer edilen, geçtiğimiz sezon ilk on birin değişmez üç tane oyuncusundan bir tanesi Ozan'ın geri geldi. Ozan niye yok? Mesut kimse konuşuyor mu şu anda Ozan'la Mesut'u? Çünkü takım iyi gidiyor.
Ya şu an mesela Kadıköy'de hayal edebiliyor musun? Mesut Özil tezahüratları. Kimse bağırmıyor.
O zaman yuhalama gelebilir hatta
Hayır, hayır.
Eğer
Yani hayır, hayır.
belki olsa.
Hayır.
olsaydı olabilirdi bak. Eğer olsaydı.
Şimdi sos, sosyal medyada e, sayılı, emsal miktarda diyelim e, taraftar yazıyor. Mesut neden yok? İşte hocaya sallayanlar, yönetime sallayanlar ama çok cılız sesler. Neden? Çünkü takım almış başını gidiyor. Şu anda İrfan Can oynuyor. Mesela Arda neden oynamıyor sorusu sorulmuyor. Şu an takım kazanıyor. Ve kenardan gelen oyuncuya bak Pelkas e, Valbuena'dan sonra kenardan e, gelip en ciddi katkı yapan oyuncu durumuna düştü. Bir de hoca oyuncuları kazandı derken şunu anlatmaya çalışıyorum. İrfan Can'ın açıklaması var. Galatasaray derbisi sonrası. Bu oyunumuzda İsmail Hoca'nın etkisi büyük. Zayt'ın bir açıklaması var. Diyor ki artık kendimizi evimizde hissediyoruz.
Yani e, Sayın Başkan'ın çok uzun süredir söylediği bir şey vardı. Samandıra'da istediğimiz yapıyı inşa edemedik. Şu anda o takım ruhu dersiniz, işte kolej takımı, o havası, bu havası şu anda ne Mesut Özil'in kadro dışı bırakılması, ne Ozan'ın kadro dışı bırakılması falan, bunlar konuşulmuyor. Şu anda herkes bir hedefe odaklanmış durumda. En kritiği belki de Pelkas'ın, yedek olan Pelkas'ın, hatta işte müzmin yedek Pelkas'tan yedek kulübesindeki gizli golcüye dönüşen Pelkas'ın açıklaması şu: hocanın forma adaletine inanıyoruz diyor. Yedek oturan adam bunu söyleyebiliyorsa gerçekten bir şey oluyor burada.
Takım olmak başka bir şeydir. Bak Pelkas'ın sakatlandığı zaman kalecisinden tutun etrafındaki bütün adamlar o sakatlığı kendi yaşamış gibi üzülüyor. Geçen hafta mesela baktığın zaman o görüntülerde görüyorsun. Takım gol atıyor. Geride mesela kameralar Altay'ı gösterdiği zaman Altay'ın bir sevincine bakıyorsun. Orada o sevinci görüyorsun. Kulübeye bakıyorsun. O sevinci hep beraber yaşayan bir şey.
Ben görmüyorum abi.
Taraftar sen çünkü tribün, tribünden çünkü
Ben çünkü gol olduğu zaman <laughs> tek bak ben
Ben de başka bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
tribünden görüyorsun.
baktığım tek adam Crespo çünkü. Gollerden sonra bayılıyorum onun sevincine.
Ben de başka bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Fenerbahçe'nin böyle koro halinde övgüye mazhar olduğu programlarda e, seyirciler açısından seyretmek varmış diyorlardır muhtemelen <laughs> Fenerbahçeli futbol severler.
Evet, <laughs> evet.
İşi başka bir taraf, başka bir tarafı. Şimdi Mesut Özil gibi bir dünya starını tartışma dışı bırakmış olmak İsmail Kartal'ın hani dehası demeyeyim ama bu sezon yaptığı aslında en büyük işlerden bir tanesi.
Ben İsmail Kartal'a değil burada yönetimle beraber diyelim ona ayrı abi. Çünkü İsmail Kartal tek başına o karar değil. Yönetim bu konuda dik durdu. Ee, İsmail Kartal'ın tabii ki teknik heyet önemlidir futbolcuyu. İsmail bak biraz önce nasıl takım oyundan bahsettiysem taraftar, futbolcular, gol, sevinç falan derken Mesut Özil'in kadro dışı kalması sadece ve sadece İsmail Kartal'a bağlayamayız.
Zaten elbette ki bağlanamaz. İsmail Kartal'ın başarısını sadece hayır, İsmail Kartal'ın başarısını sadece İsmail Kartal'ın başarısı olarak addedemeyiz.
Hatta Ozan diyelim yani. Tek İsmail Kartal şey
Bu bir takım oyunu her boyutuyla. Ona her şeyden önce imkan verilmesi, verilen o imkanlar içerisinde özgüvenli çalışacak bir ortam sunulması vesaire vesaire. Ne söylemek istediğimi zannediyorum. İzleyiciler anlıyorlardır zaten. Oraya çok girmeyeyim de şu var. Şimdi Mesut aslında bir hayal kırıklığı sezon da geçirmiyordu. Mesela oynadığı ve etkili olduğu süreçteki Fenerbahçe'yi ele alırsak o zamanki total, total performans, yani Fenerbahçe'nin total anlamda yaptıkları ve Mesut'un o performans içerisindeki rolü itibariyle belki de takımın iyilerindendi. Yani o kötü şartlar içerisinde iyi diyebileceğimiz Mesut şu anda tartışma dışı ve tartışma dışı olan oyuncu bir dünya starı. Taşır, tartışmasız dünya starı. Burada siz konuşurken şunu düşündüm. Şimdi tercihler çok önemli. İsmail Kartal burada doğru tercihler yaptı. Elindeki kadroyu e, kurarken, konumlandırırken yanlış tercihlere de savrulabilirdi. Mesela iki şey vardı önünde. Bir, e, atletik oyuncular var Fenerbahçe'de. Mesela o atletik oyuncuları bence tercihte merkeze koydu. Atletik oyuncuları. Öbür taraftan da o atletik oyuncuları oynatacak playmaker'ları da buldu. Hatta onlara da atletizm kazandırdı. Mesela İrfan gibi bir figürün burada devreye girmiş olması çok önemli. İlk on birde oynuyor ya da oynamıyor. Pelkas gibi bir figürün devreye girmiş olması çok önemli. Crespo ve Zayt gibi iki oyuncudan, iki atletizm özelliğiyle belki daha fazla e, anlatacağımız, öveceğimiz iki oyuncudan bir orta saha merkezi inşa etmesi çok önemli. Tabii bütün bunların da bir takım ruhu çerçevesinde yapılması zaten kaçınılmaz bir durum.
Hı hı.
Yani onu yapamadığınız zaman zaten hiçbir şeyi başaramazsınız. Şimdi şunu görüyorsunuz Fenerbahçe'de. Oynadığından keyif alan bir takım. Bu çok önemli. Ve İsmail Kartal bir konuşmasında geçen işte kendisini böyle tarif ederken işte abi deyin, baba deyin, arkadaş deyin gibi ifadeler kullandı. Benim de aklıma yıllar önceki Sivasspor'un hali geldi. Hatırlayacaksınız. Sivasspor Lorant döneminde sezona başlamıştı. Lorant'la, Fenerbahçe'den ayrılan Lorant'la ve daha henüz birkaçıncı haftada düşmüş takım durumundaydı. Çok kötüydü ve Lorant'ı gö- gönderdiler. Ne yaptılar? Menajer olan Bülent Uygun'a takımı teslim ettiler. Belki de imkansızlıktan ki Bülent Uygun'un henüz bir teknik direktörlük deneyimi yoktu. Bülent Uygun işte onuncu on ikinci haftada düşme hattının dibine demir atmış o takımı aldı. Sonra Avrupa kulvarına taşıdı. Sonraki sezonda kıl payı şampiyonluğu Galatasaray'a kaptırdılar. Hikayeyi yerinde izlemek için Sivas'a gitmiştim. Orada gördüğüm şuydu, İsmail Kartal'ın söylediklerinden aldığım ilhamla hatırladım yine. Futbolcuların tamamı Bülent Uygun'a hocam diye değil abi diye hitap ediyorlardı. Bülent abi, hiçbir hocam diyen hiçbir futbolcuya denk gelmedim. Yani abi, kardeş, böyle enteresan. Hani ilkokul çocuklarının dersten keyif alması, birlikte teneffüse çıkmaları, e, zilin çalması, hep birlikte içeri girmeleri, e, antrenmanlardaki atmosfer vesaire, işte bütün bunlar getirmişti o başarıyı Sivasspor'a ki kadrosunda hiç de önemli oyuncular yoktu. Bir Mehmet Yıldız'ı belki hatırlarız. Onun dışında çok da önemli oyuncusu yoktu. Şimdi bence İsmail Kartal bunu yaptı. Zaten teknik direktörler dikkat edersek ne zaman ki geldikleri takımda futbolcularla el ele tutuyorlar, el ele tutuşuyorlar ya da yan yana yürüyorlar, orada başarı geliyor. Ne zaman ki kendilerini ayrı bir yerde konumlandırıyorlar, bir sırça köşk durumu söz konusu oluyor, o zaman ilişkiler kopuyor. Yani İsmail Kartal'ın bu başarısı bence birazcık konjektürün getirdiği ve kendisinin de iyi değerlendirdiği bir başarı.
Devam edebilir mi? Yarınki karşılaşmayı öncelikle alması lazım. Ama öbür taraftan hani böyle pembe e, rüyaların konuşulduğu Fenerbahçe ile ilgili Çaykur Rizespor'un maçının kaybedilmesi durumunda ya da işte orada kaybedilecek puan sonrasında ki Savaş dikkat çekti.
Hı hı.
Konyaspor'un fikstürü daha iyi. Bu hafta Malatyaspor'la oynayacaklar. Konyaspor da geliyor Fenerbahçe'nin ensesinde. Yani İsmail Kartal hızla kahramanlığa doğru koşuyor. Ama belki yani son kalan haftalardaki performans beklenildiği gibi ol, olmazsa da o zaman bu hikayede yarım kalır.